Biraz hazır hissedeyim. Merhaba. Hanımlar, beyler ve kalıplara sığamayanlar. Ha bir de tüm yemek severler. Deka Studio'nun birini diğerine, ortalığı birbirine katan yeni programı Şefle Değiş'e hoş geldiniz. Her bölümde yeni konuklar, meydan okumalar ve sürpriz sonuçlarla karşılaşacağınız Şefle Değiş'te sizlere heyecan, eğlence ve bol bol kahkaha bekliyor. Ne kadar uzun bir cümle. Ben İpek, <laughs> profesyonel mutfak şefiyim. Dünyanın en prestijli restoranlarında Michelin yıldızlı şeflerle çalıştım. <laughs> Ve şimdi bu deneyimleri sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Şimdi DekaStudion kanalına abone olun, gerisini bize bırakın. Yemeği tavaya, aklınızı havaya uçuracağız. Görüşürüz. <laughs>